Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok çok keyifli bir poğaça tarifiyle beraberiz. Ee, bu poğaça tarifi bizim evde son dönemlerde gerçekten çok seviliyor ve çok fazla yapıyoruz. Hemen tarifimize geçiyorum. Sütüm ocaktaydı. Sütümün altını kıstım. Ee, şimdi burada bir adet yumurtanın akı var. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım arkadaşlar. Bir çay bardağı ılık suyum var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bütün malzemeleri zaten aşağıya yazacağım. Şöyle koydum. Bir çay bardağı ılık sütüm var. Onu şimdi ılıttım ki güzelce katalım harcımızın içine. üç tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı, pardon, bir tatlı kaşığı tuzum var ve bir paket instant mayam. Bunları ilave ettim. Şimdi güzelce bir çırpacağım. Birbirine güzelce homojen şekilde karıştıktan sonra un ilavemize başlayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Eğer denerseniz kesinlikle yorum yapmanızı istiyorum. Çünkü gerçekten keyifli bir poğaça. Sabah kahvaltılarında, özellikle hafta sonları eşimin sıklıkla istediği bir poğaça. Evet, bütün malzemeler güzelce birbirine geçiyor. Evet, bütün malzemeleri homojen şekilde karıştırdık. Burada altı su bardağı unum var. Şimdi bir kısmını ekliyorum. Yavaş yavaş ekleme yapacağım. Her tarifte olduğu gibi. Elim hemen hamurlanmasın diye elimi sokmadım. Çünkü elinize yapışırsa eğer hamur, daha sonraki yoğurmalarda o cıvıklık hamur elinizde kalmış oluyor. Önce böyle bir kaşık, ahşap kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Kaşık kolumu yorduğu zaman bırakacağım. Artık elimle yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Şu an artık o yoğurma aşaması zorlaşmaya başladı. Evet. Şimdi şuradan elime biraz un alacağım. Hamurun üzerine atayım. Şu şekilde sıyıralım. Biraz daha şöyle un alıp üzerine dökeceğim. Ve burada bir yemek kaşığı tereyağım var. Oda sıcaklığında onu aldım. Şimdi onunla beraber yoğuruyorum. Tereyağı güzelce eriyecek. Daha sonra kalan unumu ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, artık unumu koydum. Komple un içinde. Tereyağını güzelce emdiriyorum. Biraz tereyağı içine koyduktan sonra böyle elinize yapışma oluyor ama güzelce yoğurursanız gördüğünüz gibi hamurumuz güzelce bütünleşiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle çok sert bir hamur olmuyor. Çok da yumuşak bir hamur olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce mayalanmaya bırakıyoruz. kırk beş dakika bir saat arası. Zaten mayalanmayı kendiniz takip edebilirsiniz de. Ee, şöyle güzelce streçliyorum. Ve benim mutfağımda ben petekleri kapattığım için biraz böyle bir şeye saracağım. Sofra bezine. O şekilde kırk beş dakika bir saat arası mayalanmaya bırakacağım. Daha sonra da beraber e, açma evresine geçeceğiz. Ben içerisine kaşar peyniri ve biraz lor peyniri koydum. Böyle bunları koyacağım. Şimdi mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce kabaran hamurumuz artık hazır. Bakın şöyle mis gibi bir kıvamı var. Şimdi hemen şöyle hamurumu buraya alacağım. Şöyle mayasını alıyorum hamurumu. Güzelce katlaya katlaya yumuşacık bir hamur arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel ki dokusu. Çok keyif alacağınız bir hamur. Şimdi şöyle önce bir ikiye böleceğim hamurumu. Sonra eşit şekilde şöyle uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Toplamda altı parça çıktı. Şu parça biraz daha büyük ama buradan çıkacağı göre ayarlayacağım onların şeklinde. Dilerseniz daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle uzatıyorum yapmadan. Gelecek misafir sayınıza göre büyüklüğünü, küçüklüğünü ya da işte nerede kullanacaksanız ona göre ayırabilirsiniz. Şimdi ben şunları şöyle kenara alacağım. Bazıları büyüklü, küçüklü, onların hepsini ayarlayacağım arkadaşlar. Şöyle dizdim güzelce buraya. Şimdi şu şekilde elimle açıyorum. Bunun boyutu gayet iyi çünkü. Dilerseniz bu arada buna e, tereyağı koyup içerisine tereyağıyla da böyle katmer poğaça gibi yapabilirsiniz. Ya da açma gibi. Şimdi hemen şöyle karışımımdan alıyorum.
Şöyle koyuyorum, göstereyim hemen katlamayı size. Şöyle önce şöyle kenarlardan alacağım. Ve şu şekilde. Kenarları çok fazla kapatmayacağım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, yani ilk kaşarın olduğu yerin kapanması yeterli. Çünkü salmasın istiyorum kendini. Şu şekilde. Şimdi hemen diğer poğaçamızı da yapalım. Şöyle güzelce katladım. Tekrar açıyorum. Zaten bir oklavaya ihtiyacınız yok ya da merdaneye. Elinizle güzelce açılabilir ya da şu şekilde de açabilirsiniz. Yeterince açıldı bence. Şimdi tekrar kaşarla karışımımı koyuyorum. Şöyle elimle esnettim, katladım ve bu şekilde katlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle şeklini göstereyim sizlere de. Ve elimdeki bütün hamurları aynı şekilde açacağım. Hepsini tek tek göstermenin anlamı yok. Zaten ilk ikide gördünüz. Hatta bunu da göstereyim. Görüyorsunuz hamur hemen nasıl kendini bırakıyor. Tekrar tam kaşarların olduğu yerden katladım. Getiriyorum. Şu ucuna tuttum, getiriyorum. Şöyle. Çok fazla ondan sonra katlamaya ihtiyaç duymuyorum kenarlarını. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık diğerlerini hızlı şekilde açıyorum. Evet arkadaşlar, bitti sarma işlemimiz bu şekilde. Şimdi tepsi mayası için bir yirmi yirmi beş dakika bekleteceğim. Daha sonra pişireceğiz. Pişirme aşamasında da fırın derecesini ve ne kadar süre pişeceğini söyleyeceğim sizlere. Evet arkadaşlar, güzelce tepsi mayası yaptım. Burada ayırdığım yumurtamın sarısı ve bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Bayağı homojen kıvama getireceğim ki üzeri alacalı bulacalı olmasın. Evet, şimdi şöyle üzerine güzelce her yerine gelecek şekilde bu karışımı sürüyorum. Dilerseniz pekmezle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Pekmez ve su karışımıyla. Ama onu batırıp çıkarmak biraz zor oluyor diye ben böyle Evet. Şimdi çörek otum ve susamım var. Böyle ortaya karışık hem çörek otu koyacağım hem susam koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Dilerseniz susamınızı kavurabilirsiniz. Çok fazla koymuyorum çünkü çörek otu da koyacağım için böyle azar azar ikisinden de. Şimdi biraz da çörek otu koyacağım. Nedense çörek otunun tadını hamur işlerinde çok beğeniyorum. Yani böyle sert olacağını, olmayacağını bilsem simidi bile çörek otuyla yapabilirim. O kadar seviyorum. Bazen böyle e, peynir tabağı hazırladığımda üzerine kesinlikle serpiyorum ki çörek otunu da peynirle çok yakıştırıyorum. Evet, şimdi iki yüz derecelik fırınımıza atıyoruz. Arkadaşlar fırından çıktı poğaçalarım, mis gibi kokuyor. Ee, şimdi hemen üzerine ıslak bir bezle örteceğim. Bir on beş dakika dinlendireceğim. Daha sonra size yumuşaklığını ve içerisini göstereceğim. Evet arkadaşlar, aldım artık buraya e, poğaçalarımı. Şimdi herhangi bir tanesini aldım ya da şunu da alabilirim, biraz daha büyük olsun. Şimdi size puf pufluğunu göstereceğim arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel, o kadar o kadar keyifli bir poğaça ki yemelere doyamayacaksınız. Şöyle güzelce bir tanesinin içini de açayım. Nasıl piştiğini de görün istiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Böyle gayet güzel pişti ve kaşar peynirler eridi içerisinde. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.